Selam Brawler'lar. Bugün sizlere trophy kasarken eliniz ayağınıza dolanmaması için 5 basit ama işe yarayan taktik vereceğim. Özellikle yeni başlayanlar ve 600 trophy duvarını aşamayanlar bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi başlayalım. Doğru Brawler seçimi. Başlangıç için Shelly, Nita, Colt gibi kolay Brawler'ları kullanın. Güncel meta Brawler'larını Larry and Lawrie, Fang Charlie oynayın. Haritaya göre Brawler seçimi yapın, Gem Grab'de Poco Blitz Çift Tank gibi. İkinci takım kurun, solo showdown'dan kaçının, takım yapanlara düşebilirsiniz. Discord sunucularında takım arkadaşı bulun. Sesli iletişimle koordinasyon sağlayın. Üçüncü, süper ve gadget kullanımı. Shelly'nin süperini düşmanı duvara sıkıştırınca kullanın. Spike'ın gadget'ıyla kendinizi iyileştirin. Bo'nun süperini harita kontrolü için kullanın. Dördüncü harita bilgisi. Çalıları kontrol edin, Emz veya Bo ile temizleyin. Düşman spawn noktalarını öğrenin. Showdown'da son 30 saniyede merkeze yakın durun. Beşinci tilt olmayın, üst üste 3 maç kaybederseniz ara verin. Haftalık eventleri ve Power League'yi değerlendirin. Pratik yapmak için bot maçlarını kullanın. Bonus ipuçları. 500-600 trophy aralığında sabırlı olun. Yüksek trofili oyuncuların maçlarını izleyerek öğrenin. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım.